Evet, şu an kumlu arazide iniş yapacaklar Elif'le babası. Hadi in bakalım. Oraya Elif gidiyor mu sen de?
Allah!
Hey! Aynı çöl kumu gibi.
Baba!
Hadi Elif. Evet. Akyamaç'ta. Elif otur kay, otur kay.
Üstüm pislenir.
Vuri. Ben de inebilirim herhalde.
Abi yanırsa ne yapacaksın?
<laughs> Hadi bakalım.
Allah!
He?
Hadi inin. Hey.
Bu.
Hey.
Allah! Çok güzel. Tırmanmaya çalışalım.
Evet, onlar indi.